Oo,
Hoş geldin.
oğlum sen yakışıyor musun ya?
Ne haber la oğlan?
Merhaba değil sana da oğlum.
Ne yapıyorsun?
İyi oğlum, senden ne haber?
İyi.
Ne yapıyorsun la kumbara buralarda?
Rıçıt abi. Şimdi bu burada çalışıyordu.
Ee?
Bu işe geç geldiği için bunu patron Atay seni alıyoruz işe.
Ne işe başla. Başla sana verdim. Ben aldım işe.
Kabul edeyim misin?
İşe başla.
Kabul ederim.
Bunu atalım dışarı.
Hadi. İşe geç.
Ne yapacağım oğlum? Ne, ne iş yapacağım ama?
Geç ama geç. İşe ben geç.
Ne iş yapacağım?
Ama sen geç.
Abi araba kiraya vereceksin.
Ne?
Sen
Ha.
Ben şuraya geleceğim.
oturacaksın, keyif yapacaksın. O nasıl keyif yaparsa sen de öyle yapacaksın.
Ben öyle işe başladım.
Ama biri girecek, biri çıkacak.
<laughs> Oğlum.
O ayrı. Ha.
Şu pamparına bak, ne
Bak.
Sen şimdi bunu bunu dışarı mı attık biz şimdi?
var?
Öyle ya.
Dışarı.
Çalışsın ya. Bir direk yağlar burada. Başka bir sikim olanı var.
İşe.
E ne işim var la benim içeride onbaşı?
Nasıl?
Emre benim işim var onbaşı.
Çalışacağım. Hadi işe.
Ver para çalışayım teşekkür.
İşe.
Kedilere mi kimlik çıkardın?
İşine bak çantayı.
Paraya şimdi verecek.
Güzel.
Ben verdim de alacağım bundan.
Verir mi sana para?
Abi çay bak çay bak.
Çalışıyor da çalışıyor, kessin maaşından.
Para yok ki onda.
Parası mı yok? Bedava mı çalışayım burada?
Ama anla girişine.
Yok.
Anla girişine. Çok işine bakın. İşine ona gir.
Borcunu alacağım, gideceğim.
Yani şu işi. İşine bak.
Süleyman kefil olsun gideyim.
Ben işine bak benim. Ben ne ki?
Yani ne iş yaparsın? Ha burada durursun. Burada alacağım.
Ben nereye gideceğim? Manyak mısın ya? Sen salak mısın? Ben gittik diyor.
Gide, gidelim oğlum.
Amına koyayım masanı ya.
Gel abi gel, para istedim mi niye kaçarsın?
Abi abi, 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 abi. Diye bak, sen amına koy. İçini ben amına koy.
Delilendi aman koyayım benim nesi. Gene delilendi.
Bak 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 kapatayım dükkanı bak. Bak.
Adliyedeki oğlan Osman da şikayetiydi oğlan. Oğuz da
Asabre.
Onun masasını.
O adam değil masamdan kalk.
arabaları da bunları mı satay bu? Kardeş bunların fiyatı ne kadar?
Anana şeker.
Anam ama annem bunlara binmedi oğlum. Annem başka arabaya biniyor. Şakayı bırak da çok sat. Ha buna kaç lira istiyorsun da baş?
Bak ne diyeyim sana?
Ne?
Ha bunlar kaç lira? Galerici değil misin la yavuşa be? Söyle de fiyatını.
Oğlum bak hepsini al. Ama hepsini al.
Ne yapacağım la hepsini? O kadar param yok oğlum.
Onları.
Almayanın amına koyayım hepsini.
Şakara verin.
Ağlıyor oğlum.
Uşaklara mı? Veririm Ayşe'ye, Ayşe biner. Dur, montu yırtar, dur başlatma.
Sana bak, ya gidi sıçarım, kale geç sıçarım, amına geç sıçarım.
Al demedim mi oğlum?
Buna bakalım, okudum.
Otursana yerinde Rıçıt abi, sen başlamadın mı işe burada?
Okudum.
Otursana yerinde.
Okudum.
Senin yerin değil mi bura?
Şaşırır, şaşırır.
Ben gel al. Tamam.
Niye? Orası onun yeri.
Bura, bura benim yerim ya.
Çalıştırmayın mısınız lan kardeşim?
Tamam ya, seni almadım mı işe kardeşim?
Ben dur aldım işe. Geç
E
Amına koydum.
geliyor.
tamam geç yerine abi.
Git git. Araba bunu, dur, bunu bari. Şu ucuna dur.
Koyayım arabanın amına sen.
Çocukken ne oldu? Kim mi cebin? Ben mi cebin?
Kim araba vurmuş la?
Bu Şeremet
Ahmet mi?
Sana vurmuş öyle değil.
bitiş tarihi ne zaman?
Hani oğlum çayın da yok, kahven de yok. Yok.
Şerafet şey günü bitti, pazar günü bitti.
Abi yerinde niye oturmazsın sen?
He, şu anda bana geliyor.
Kalkmay ki. Kalk oradan bakayım la nasıl?
Uzatıyorum.
Tamam.
Ben satayım bu arabayı.
Dördüne kadar uzatayım.
Ya sen adam almadın mı işe?
İşe aldım onu, kapısını kaldır onu, kaldır.
Pazartesine kadar uzatayım mı?
E sen işe girdin şimdi, onu kaldıracaksın mecbur.
Abi ne zaman arabaları? Pazartesi verir mi?
Kaldırsana adamı yerine.
Senin yanından mı aldık işe?
Kalksana oğlum yerimden. Çalışacağım da.
Emre abi. Yılbaşını devirdiğimiz gün araba alabilir miyiz mesai başlayınca?
Yoksa
Ne arabası?
Peki ya da. O zamana kadar uzatırım.
kalk oradan da biraz oturayım çok da. Yok elimi sokarsın götüme.
Bak bakayım ne kadar İstanbul'da.
Amına koydum elimi seni ha.
Ya kalksana adamı yerinde.
Yarın ölümde daha gelmem bu tarafa da.
Adam çalışmayın burada.
Duster'ı da demişim sana.
Adam çalışmaya başladı mı?
Ama işine bak.
Gel otur yanıma o zaman. Bırak onu ya. Bırak onu.
Buralar mi?
Gel.
Adamı ben sözüm
Gel.
Eğer baktım hangisini vereceğim
Gel git amcık sen.
dursun.
ama demedim mi?
Sen adam mısın ha? Adam olsan uşaklarına sahip çıkarsın.
Hangi uşak lan?
Mahallede o daha iyi bilir.
Aha.
Kedilerine.
O zaman, o zaman. Kalem yapın. Ayşe yapın.
Karıyla?
Ayşe yapın. Ayşe yapın.
Aha, niye vereceksin Ayşe'ye?
Ayşe yapın. Amına koy.
Ayşe'ye ne vereceğim ne?
Ayşe yapın. Bir daha bana bir şey demiyorum.
<laughs>
Ulan.
Amına koy. Bir daha bana bir şey demiyorum.
Ne diyeceğim ben sana?
Ben sana dedim. Sözünü tutacak. Sözünü tut. Bana gelin. Sözünü tut. Tut. Benim sözümü tut. Ben sana adamı ben seni burada çalışacak. Ben de çalış. Şimdi gel.
Tamam senden çalışacağım.
Çalışacak. Yapmayacak. Yapmayacak.
Ya adam işe başla.
Yapmadı.
Geçsene yerine sen.
Hayır. Açtı.
Geç yerine otur ya.
Açtı. Ne var yok.
Geç yerine, yerine geç.
Gel.
Ama gel bakayım.
Geç yerine.
Gel.
Geç.
Tamam gel. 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 Al kalemi. Gel.
Niye yazayım?
Ama gel. Gel. Gel.
Niye yazayım oğlum?
Gel.
Yaz da arabaların
Gel.
Araba,
çıkışını yap.
Gel.
kaç bin araba var orada bakayım.
Gel. Arabaya gel.
Arabaların versene plakasını adama sen.
Gel gel. Gel.
Sen,
Arabaya
Çıkışını yapsın da.
tamam ben yazmayı bilmiyorum, sen yazmayı biliyor musun?
atı Yüzüler. Atı yine.
Anahtarları ver.
Otur.
Müzik.
Otur adam olacak.
Anahtarları ver oradan bakayım.
Ha gel. Oraya gel. Benim çocuğum tuttu. Git.
Anahtarları ver.
İstanbul'a git oğlum.
Ne?
Gitsin abi bana.
İstanbul'da ne sikim var lan? Ne yapacaksın İstanbul'da?
Ben sana dedim.
Patronuna.
Gel gel gel. Gel İstanbul.
dört, sekiz, on, on bir, elli bir.
Gel. Bir sen gel.
Ha patronuna anahtarları ver.
İstanbul'a gel. Uçağı binmeyecek. Niye bakıyorsun bu saatte?
Keramet var.
Niye bakıyorsun?
Otur Şeremet'i karıştırma.
Gel.
Niye Şeremet'in
Ne gelmiş? Tamam keramet
İstanbul'a gel.
koymamış var değil mi?
al.
Gel çekimin amına koyayım.
Ama uzatmaya girdi daha dördüne kadar uzattı mı?
Nereye geçecek bu?
Ha patronun anahtarları ver.
İstanbul'a gidiyorum.
Ah.
Doğru.
Ah.
Tamam doğru.
Tamam da sen uçağa binmeyi korkayım.
Ev şimdi bak evi.
Ben bilmiyorum.
Gerçi arabadan gideriz.
Ben otobüsten gideceğim ya.
Bu şimdi
Ama sen işi var.
Oğlum anahtarları verdim bana.
İşi o benim abi.
Ne hani arabalar nerede? Göster de ben
Arabaları göster, doğru diyor adam.
adam adama göster şimdi arabaları arabaları.
Baba şimdi ara, arabaların yerini tarif et bakayım.
sekiz on bir çekiyor ya.
Hangi anahtar hangi arabanın?
Yok, moral öyle.
Ee, bilmiyorum ki oğlum ben bir şey.
Ben dibine
Cehennemin dibinde.
Ee, nerede o?
E.
Ha.
Cehennemin dibindeymiş arabalar.
O senin oldu patronu.
Köksal Ayşe'ye bir tane hediye ver
Orijinal adam sekiz
Onu ben
oradan da.
yüz bin lira para verdi.
çıkacağım. O burada
Ne olacak çaycı Köksal?
Tamam bir şey demedim.
Ne yapacağım?
Hani bir yani görünce
Sen patronsun oğlum.
Ama bak di, bak, bak
sorayım da.
Köksal bir çay
diyor ki
Keramet dursun mu?
götürür müsün?
Köksal Baba, baba bak diyor ki
Köksal Bey.
Sen istiyorsan ben.
Ayşe'ye bir tane araba hediye etsin.
Köksal bir çay alabilir miyim?
dört yüz, yüz yirmi beş, iki bin yedi yüz
Hani misafir gelmiş, çay vermiyor musun?
Tamam çalış.
altmış beş lira.
Ben onu çalış. Lakin olabilir.
Bugün
Ne kodumun sana
Çalış.
çıkacak bak.
çay ver çay.
Evet.
Lakin olabilir.
yüz yirmi beş uzatma,
Çalış.
Arkada mı
Ben
sıfır yirmi
çalışayım önde mi?
ne çalış?
Duster.
He?
Tamam.
Lakin olabilir.
İstersen bugün çıkaracağım Duster'ın da
Sen arabanı var.
Tamam
Ben giderken
parasını alırım.
çalışırım, çay ver de.
oyna. Ben ne yapayım?
Ben patron oğlum, burayı ben aldım.
İşte mi çıkar? İşte mi çıkar? Amına koyayım. Sen şey, şey yapma bana ha.
Bak kendini delile verme, çay ver.
Kaldır ha adamı yerinden, adamın yeri araydı.
Oğlum ben sana diyorum. Sözünü tut. Akşam olacağını okuyacağım.
Ha adamı kaldır oradan, yeri abra onu.
Sözünü tutarsan sözünü tut.
Tamam öyle.
Ha adamı kaldır oradan, kaldır, geri bura onu.
yüz liraya vereceğiz.
Kaldır onu yerinden.
Sözünü tut.
Kaldır onu yerinden.
Bir şey dedim
Kaldıramaz adamın yeri ya.
Nasıl kaldıramaz?
O işe geç kaldığı için
geldi dedim yani. Öde.
Nasıl?
işten ayrıldı.
Yani belki İstanbul'a gelmez. Gelir misin İstanbul'a? Hadi bana da gel uçağa.
Oğlan sikmeyeceğiz İstanbul'da la tay.
Gelir misin?
Ne işim var benim İstanbul'da?
Sözünü tut o zaman. Sözünü tut. Tut. Sözünü tutarsan o zaman. Lakin olabilir sana.
Baba. Ha adamı.
Amına koyayım ya.
Ha adamı yerinden yerinden kaldır.
Bak ben içer, içer doğru böyle sokarım. Çıkamam. Bokarım kanınca.
Ne değil ha?
Sokağa çıkma yasağı var ya, ondan çıkamayalım diye sokağa.
Niye çıkamayız?
Çıkar onu, gezdir onu.
Ben gezdireyim seni oğlum.
Ben seni keseyim. Ama hastanı geçsin, seni kesine,
Çocuk parkına götür onu.
Ee doğruymuş.
kesine gel.
Seni çocuk parkına götüreyim mi lan?
İstanbul'a gelin, gelin bir geçine.
Ne yapacağım İstanbul'da la? Takış kafayı Uçaktan korkarım ya.
Niye bıçağı bilmiş?
Ama arabadan gelirim.
Korkarsan, korkarsan gerekir.
Ha adam oradan kaldır.
Ona yok. Ee, ee, korkar,
Çekecek mi?
Aa.
ee, ona korkma değil.
Ben unuttum.
Buraya ne geldiniz?
Abi adam oradan kaldır.
bin yedi yüz altmış
Ben sana orayı bıraktım.
Ne yazdı bilmiyorum.
Ben, ben çıkacağım.
Ha adam oradan kaldır. Ha adam oradan kaldır.
Ben çıkacağım.
Bir şey yok.
Ha adam oradan kaldır.
Neyi ödeyeceksin şimdi?
Ben sana bıraktım orayı.
Bunu çıkaracağını çağırayım.
Bilmem bir
Kaldır oradan.
Köksal.
Ha, buraya ödeyeceğim iki
çıkacağım abine.
Köksal kaval çalmasını bilir
bin yedi yüz altmış beş.
He.
iki bin yedi yüz altmış
misin lan?
Onu da
beş.
Ölmüşüm
Kaval mı?
almadım. Onu
abla.
He?
verecek da.
Kavalcı mı o adam ya?
Bak dedin ya bir günlük ehliyeti var benim.
Ne olur? Davul çalay, kavalı da çalar.
Anladım o adam. Fark etmiyor.
Ölmüşüm.
Nasıl?
Ne öyle?
Davul mu çalar?
Kaval kaval.
Kaval mı?
Ölmüşüm abla.
Köksal kaval çalabilir misin?
Ee, babanın namı.
Sorduk oğlum, çalabilir misin? Para vereceğiz.
Kavalcı mıydı bu?
Ne kimdir ya? <laughs>
Abi yüz euro ne kadar?
Biz bunu yalandan işe aldık o zaman Süleyman abi.
Akşam adama para almadım ondan yüz euro koydum ona.
Ne bileyim ben.
Yalandan işe aldık bunu biz.
Kavalcılık yapıyor bu.
<laughs> Biraz sonra görürsün arkadaş olsun.
dokuz yüz küsür lira ya.
Hem de özel gelmiş kaval İstanbul'dan.
Doğru verdim.
Ben sizi değil.
Baba o nasıl bir hareket ya?
<laughs> Ne yapacağını şaşırdım.
Ne o?
Bu nedir ya? Kaval çalarsın, davul çalarsın.
Getir çay getir.
Zarar ettin kanka.
Düştü mü?
Düştü.
Bana demez.
Sakın bozma onu.
Bana gelsen içerim.
Yaklaşık olarak on beş lira zararım var burada.
<laughs> Ne yapacağını şaşırdım.
O zaman bir ayranımızı ısıtayım onu ben.
Krize girdim.
Abi.
Çay oldu mu?
Gelmedi.
La yavaş.
Kaval çal. Bu nedir ya? Davulcu mudur, kavalcı mıdır?
Ha ne araba mı alacak? Nereye gelmiş o?
Arabacı mıdır?
Ödeme değil. Bana yağcı olursa ben açarım.
Tamam, üç yüz altmış sekiz on iki ev cezası geldi mi?
Para geçsin.
Abi o sıkıntı yok.
Para geçsin.
Para yok ki zaten, ne parası?
Gelmedi de şey yaparız, onu ödeyebiliriz ödeyeceksen.
Nasıl? Ödeyelim onu, o da çıksın oradan.
O verecek olduğumuz paraya vereceğiz Rıçıt abi o zaman.
Sen ödedin mi öbürünü?
Öyle ya.
Ya ben ödedim, attım sana da.
Mecbur. Adamı verdik yerimizi bıraktık ha.
Tamam. Değil mi? Değil mi?
O.
O da verdi adam ara.
İnteraktif vergi dairesi.
Biraz daha burada.